Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Feyza.
Ben Ahmet Selim.
Bugün sizlere tercih dönemimizin nasıl geçtiğinden, tercihimizi ne yönde yaptığımızdan bahsedeceğiz. Hazırsak başlayalım. İlk önce arkadaşlar bir şeye değinmek istiyoruz. Bu Ahmet Selim'le bizim ortak sorunumuz oldu artık. Çünkü soruna ben de dahil oldum. Üniversite gezilerinde eşlik ettiğim için. Bu konuda Ahmet Selim'in kararsızlığı. Aslında bunu birçok öğrenci yaşamış. Yani ben arkadaşlarımdan görüştüğümde de aynı şeyi ben de yaşadım falan demişlerdi. Biraz şaşırdım açıkçası ama bu sorundan bahsetmek istiyoruz. Şimdi Ahmet Selim kararsızlığına istersen önce sen bahset.
Ben lisedeyken böyle çok fazla hani 9-10'dayken böyle ilgi alanlarımı araştırmamıştım. 10-11, yani 11-12'de de zaten bir dersin başına geçtiğiniz için hani o hobilerinizi öğrenme, yani bu ilgi alanınızı keşfetme olanağınız olmuyor çok fazla. Hani süreniz olmuyordu. Ondan kaynaklı hani derecemi yaparım, ondan sonra üniversiteye bakarım diye düşünüyordum. Tabii
Hayatın en hatalı kararı falan.
olabilir ben, diyeceğim de çok bence aşırı
Ya o kadar değil yani geri dönülmez bir şey değil ama yani sonuçta karar vermeni çok zorlaştırdı ya.
biraz zorluyor.
En baştan beri böyle kararsız olmak.
Yani bir Yani şimdi sınav sitesinden sonra bir üniversite tercih sitesi de hani böyle diyelim e,
Değil mi? Aynı şeymiş değil mi? YKS'deki stresle yarışıyor bence tercih zamanı.
ya bir tık yarışıyor çünkü hani diyelim ki hayatın ona göre şekillenecek. Bir de hani biraz şey sıkıntısı da olan hani böyle 125. oldun, o kadar stres çektin. Hani şimdi geliyorsun böyle onları seçerken ki aynen aynen
Yanlış karar mı vereceğim yani? Buraya kadar iyi geldim geldim şimdi bütün hayatımı mahvedeceğim falan diyorsun ama öyle bir şey yok aslında.
ama
Gideceğin üniversiteler yine en iyi üniversiteler ve biraz kafamızda büyüyor gibi. Bende de aynı şey olmuştu böyle.
evet
Ne yapacağım, ne edeceğim, ay öldüm bittim falan moduna girmiştim yani. Ya güzelim derece yapmışsın hani üniversite seçeceksin sadece. Ama gerçekten zorlayıcı bir dönem ya tercih dönemi.
ya. Ama tercih dönemi bir arkadaş şöyle demişti, hani diyelim ki hani bu kadar bir derece yapmışsın diyelim, ilk bindesin. Nereye gitsen zaten hani bu üst düzey üniversiteler olduğu için hani mutlu olursun hani kendi tercih ettiğin için.
Hı hı.
Yani ben haklı buldum, ondan dolayı biraz daha son hafta, yani son birkaç gün diyebilirim, rahatlamıştım. Hani
Rahatladı, tercih yapmıyor arkadaşlar. <laughs> Dedik Ahmet Selim hadi bak sistem kapanacak çöker falan son gün.
ya-
Yani böyle itekle itekle mi oldu?
yani biraz.
Ya buradan aslında diyeceğimiz şey şu arkadaşlar. 9 ve 10. sınıfta hazır vaktiniz varken araştırmalarınızı yapmaya başlayın böyle. Kendinizi keşfetmeye yavaştan başlayın. Böyle artık küçüklüğünüzden mi başlarsınız? Şu an ben büyüdüm, değiştim falandan mı başlarsınız bilmiyorum ama yavaştan başlamak gerçekten çok iyi olacaktır. Ben mesela 10. sınıfta başladım bu araştırmaları yapmaya. Hatta o kadar erken başlamışım ki 12. sınıfta artık böyle molalarımda falan üniversite yurtlarını falan araştırıyorum böyle. Ondan sonra sosyal imkanlar bilmem ne. Hani çok, çok daha böyle farklı alanları bile araştırma imkanım olmuştu. Ve bu benim için tercih döneminde de büyük bir avantaj oldu. Mesela üniversiteye gittiğimde böyle o kadar farklı sorular sorabiliyordum ki oradaki başka arkadaşlar şaşırıyordu. Hatta Cerrahpaşa'da sorduğum sorular için bir arkadaşım şey dedi. Ya dedi Feyza dedi o kadar farklı sorular sordun ki böyle hani şok oldum dedi. Bu kız bunları nasıl biliyor <laughs> falan diye.
Yani gerçekten o araştırmanın bana epey bir faydası oldu. Ya tabii bir yandan faydası oldu, bir yandan da şöyle bir dezavantaj yaratıyor. O kadar çok şey biliyorum ki böyle karar vereceğim çok fazla etmen var. Yani bir şeyi çok fazla seçenek sunduğunuzda karar vermek zorlaşıyor ya. Bende de o tür bir zorluk olmuştu açıkçası.
Yani.
Ama yine de araştırma yapmakta fayda var ve bunu lütfen erkenden başlayın. 11-12'ye kaldığında Ahmet Selim'in dediği gibi ders çalıştığınız için yani zaten hobilerinizden falan da böyle yavaştan fedakarlık göstermeye başlıyorsunuz. Böyle başka şeylerle uğraşmayayım, yok ders olsun sadece kafamda, zaten sadece bu sınav stresi yetiyor yani başka şeylere odaklanmamamız için sınav stresi yeterli oluyor. O yüzden çalışmalarınızı, yani bu araştırmanızı, kendinizi keşfetmeye çok önceden başlamanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Bu ufak tüyodan sonra isterseniz tercihimizi nasıl yaptık, kararlarımızı neler değiştirdi ve biraz da üniversite dedikoduları şeklinde devam edelim. Evet, ilk önce istersen bir sorudan başlayalım. Yorumlarda sorulmuştu. Neden ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği de Bilkent değil?
Yani net bir cevabı yok açıkçası. Çünkü ikisini de tercih etmeyi çok fazla düşündüm. Hani en son gün ODTÜ ya da Bilkent'i düşünüyordum hani. Hatta Bilkent yazdım ilk önce, sonra dedim acaba ODTÜ mü yazsam?
Ya arkadaşlar değiştirmiş tercihini, geldim ki ben Bilkent elektrik elektronik yaptım. Niye diyorum? Öyle. <laughs> Yani böyle güzeldi. Tercihlerim gerçekten fazlasıyla güzeldi. Bence Bilkent değil de ODTÜ olmasının sebebi en çok ortamı ya. Sen özellikle ODTÜ'de de böyle ortam çok güzel abla ya falan yapıyordun.
Yani güzel bir ortam vardı yani böyle hem kampüs hem öğrenciler böyle hissettirmişti o şeyi.
<laughs> Biz tanıtım ekibi dışında da böyle orada denk geldiğimiz öğrencilerle de konuşma imkanımız oldu.
Ya, asistanlarla da.
Aynen asistan hocalarımızla falan da. Yani gerçekten güzel bir ortam var. Benim Cerrahpaşa'da gördüğüm ortamın aslında bir benzeri vardı. O yüzden gerçekten ODTÜ'den memnun kaldık. Hatta ben mesela İstanbul'cuyum arkadaşlar, açık ve net. Ama ODTÜ yani yazılabilirmiş. Yani onu gördüm. Hem kampüsü olsun hem ortamı olsun. Onu bize hissettirdi. Neden ODTÜ'de Bilkent değilin aslında bir diğer cevabı da şu. ODTÜ'de çok fazla nüfus olduğu için, çok fazla öğrenci olduğu için hoca sayısı da çok fazla oluyor. Ve bize özellikle oradaki öğrenciler dedi ki bilgisayar mühendisliği veya elektrik örnekte, yani genel olarak mühendislikte ileride böyle farklı dallara ayrılıyorsunuz. Ve bu dallar gerçekten o kadar geniş ki sizin böyle farklı dallardaki hocaları bulmanız aslında çok büyük bir avantaj oluyor. Mesela bu özel okullarda çok daha az oluyor dediler ki bence haklılar.
Evet, yani gelecek açısından.
Yani bu böyle nasıl desem altyapısı temelsiz bir şey değil. Çünkü özel okullarda öğrenci sayısı az. Ona bağlı olarak hoca sayısı da az oluyor ve bence bu çeşitliliği yine bir ölçüde etkileyecektir. Tabii ki ana alanlarda hocalar olacaktır ama mesela çok fazla kimsenin seçmediği bir alan var. Ama mesela buna devlette varken özelde olmama ihtimali çok daha fazla diye düşünüyorum.
Yani bir tık daha fazla.
Bu etmen de aslında ODTÜ'yü tercih etmemizde önemli oldu diyebiliriz.
Evet.
Başka değineceğimiz bir konuysa İstanbul neden değil? Boğaziçi var, Koç var, ondan sonra tıplardan işte Medipol, Cerrahpaşa var, başka İTÜ var. Bunları neden tercih etmedik? Aslında Ahmet Selim'in kafasını karıştıran bir üniversite oldu. O da İTÜ.
Ya
Evet Ahmet Selim, İTÜ kafanı nasıl karıştırdı?
İTÜ'nün de ortamı güzeldi. Yani bu diyelim ODTÜ'nün İstanbul'daki hali gibi diyebilirim.
Yok canım.
Ben İTÜ'yü aşırı aşırı da beğenmedim ama neyse.
O insanlardan
Orada bizimle ilgilenecek biriyle tanıştık arkadaşlar. Biraz tıpçılara atıp tuttu ve ben buna çok rahatsız oldum. Mesela ne ODTÜ'de ne başka bir yerde böyle çok fazla atıp tutma olmadı. Hani bir karşılaştırma belki sorulan sorulara hani çünkü tıp mühendislik arasında kalan bir öğrencimiz var. Başka öğrenciler de oluyor. O açıdan bir karşılaştırma yapılıyor ama atıp tutma konusu hiç hoşuma gitmiyor. Bunu kendi üniversiteme de yapıldığı için genel olarak bu konuda yani red flag. O yüzden biraz İTÜ bana <laughs> soğuk geldi diyebilirim. Ama eğitim konusunda da bilmiyorum yani diğerleri kadar bana güzel bir vibe vermedi yani.
Ya aslında diğerleri kadar vibe değil, biraz da çevreden kaynaklı. Yani diyelim ki ablamın arkadaşları olsun. İnsanlar biraz daha İTÜ'yü hani daha düşük bir üniversite gibi görüyorlar. Yani ben
Ya çünkü İstanbul'da olmasına rağmen mesela sıralaması çok daha düşük kalıyor. Bu bana biraz garip geliyor.
ya bilemiyorum ben hani ismi olmadığı için böyle bir şey yapılmasını çok doğru bulmuyorum. Yani bakarsak en yaşlı üniversitelerden biri. Yani diyelim ki köklü diye bir şey yapsak yani 250.
Evet, o açıdan doğru.
yılını kutluyor. Şimdi ben İTÜ'yü tercih edecektim aslında ama biraz depremden kaynaklı çok tercih etmeyi düşünmedim. Yani biraz orada bir dayımın evinde kalıyorduk. Dayımın evinde deprem haberleri gelince böyle bir sallandığımı hissettim ve biraz dedim İstanbul olmaz.
Korktun herhalde. Ya açıkçası ben İstanbul yazmasını istiyordum ama dedim hani seni buna zorlayamam çünkü yani olur da bir şey olursa bunu da kendimi sorumlu hissetmek istemiyorum yani. Ve gerçekten zor bir durum yani bu depremle yaşamak. Hatta bana böyle Cerrahpaşa hakkında da sorular soruyorsunuz ve ben diyorum hani arkadaşlar böyle bir konu da var. Bunu lütfen kabul ederek gelin çünkü hani bu bazıları için kaldırılamayacak bir konu olabilir. Hani yaşaması güç bir konu gerçekten. O yüzden bunu bence göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Evet.
O yüzden ben senin yanlış bir karar verdiğini düşünmüyorum. Hani kaldıramayacaksan, eğer bu sorun sana büyük geliyorsa bence hiç içine girmeye gerek yok.
Yani.
Biraz Boğaziçi'nden bahsedelim isterseniz. Benim aslında mühendislik deyince aklıma ilk gelen üniversite Boğaziçi oluyordu. Gerek kampüsüyle olsun, gerekse böyle adıyla olsun yani bir Boğaziçi benim için farklıydı. Ama Boğaziçi'nde biraz farklı tür sorunlar olduğunu öğrendik. Özellikle yurt hakkında şu an depremden dolayı yine yurtların yıkım süreci oluyor ve üst sınıflar bu konularda sorun yaşadıklarını söyledi. Her ne kadar bize tanıtım ekibinde size yurt vereceğiz dedik demelerine rağmen bu hani farklı yerlerde de çıkabiliyormuş. Mesela Boğaziçi kampüsüne uzak Kilyos'ta falan sanırım. Hani farklı yurtlar da çıkabiliyormuş. Bence bu biraz İstanbul'da yurt sorunu önemli. O yüzden de Boğaziçi'ni biraz elemiş gibi olduk bu kampüsteki.
Yani.
Kampüs de biraz şu an eski arkadaşlar. Ama çok güzel. Gerçekten mutlaka gezip görün. Yani ben gezip görme imkanına sahip değilim. Yani bir türlü gitmemiştim. Arkadaşım falan da davet ediyordu ama gidemedim yani. Gerçekten o kadar güzel ki. Yani bir numara <laughs> bence kampüs olarak.
<laughs>
<laughs> Abartısız. Ya ODTÜ de mesela çok güzel. Gerçekten çok güzel ama deniz yok. Yani deniz manzarası benim için en önemli kriter. Ya ve bence Boğaziçi'nin kampüsü mesela ODTÜ kadar büyük değil ama verdiği hava çok güzel ya. O İstanbul'un havasından da kaynaklanıyor olabilir.
Ya
Böyle genel olarak ortamı gerçekten çok güzeldi.
Verilen eğitim de bence yine iyidir ama Boğaziçi'nde ya şunu söyledi oradaki arkadaşlar. Biraz daha yönetici mantığıyla yetiştiriliyormuş. Bu tam olarak ne bilmiyorum ama teknik açıdan bir tık eksik kaldığını söylediler. Yani bence eğer teknik bir eleman olarak yetiştirmek mi diyeyim? Teknik açınızın kuvvetli olmasını istiyorsanız böyle daha teknik üniversiteler tercih etmeniz.
Daha faydalı olabilir yani.
Aynen.
Hani ODTÜ, İTÜ, Bilkent gibi.
Bilkent'le alakalı olarak şunu da ekleyebiliriz arkadaşlar. Biraz akademisyen mantığında yetişmek istiyorsanız sanırım Bilkent sizin için iyi bir seçenek olabilirmiş. Yani genel edindiğimiz bilgiler bu şekilde. Tabii ki bunu araştırıp daha daha iyi öğrenebilirsiniz. Ama orada ortalama yapmak bir tık daha sanırım kolay diyebilirim. Ama bir tık yani bu kesinlikle ortalama yapmak her türlü zor bir şey. Hangi üniversitede olursanız olun yani ortalama yapmak zor bir şey.
O masaya oturulacak.
Fakat <laughs> aynen o masaya oturulacak. Ama bunun hani böyle ödev mantığıdır, ondan sonra sınav mantığıdır falan şeklinde böyle kolaylaştırılabiliyor. ODTÜ'de mesela çok zorlandığı söyleniyor. Genel olarak diğer üniversitelerden arkadaşlar da bunu söylüyor. Yani ODTÜ'nün bir zor olduğunu söylüyorlar. Şimdi bir de şey sorayım Ahmet Selim. Mesela Koç'u neden istemedin, tercih etmedin? Ya da neden beğenmedin diyelim. Biraz bundan bahsedelim.
Koç'un biraz daha sıralamasının düşük olduğunu düşünüyorum. Hani diyelim ki Bilkent de hani bir özel üniversite ama diyelim ücretlisi bilgisayar mühendisliği olsun.
Hı hı.
Diğer elektrik elektronik 6000 lira alıyor. Yeni böyle biraz daha hani yeni açılan bir bölüm olan makine mühendisliği de hani 26 binden alıyor ama diyelim
Hı hı. Yine çok iyi yani. Diğerlerine göre.
diyelim Koç'ta ise biraz daha hani bilgisayar mühendisliği 25 bin sanırsam. Elektrik elektronik 80 binden biraz daha böyle ücretli biraz geriden aldığı için hani o sınıfın ortalamasını bir tık düşürüyor gibi geldi.
Çok ücretli, çok geriden alıyor. Hı hı.
Hani oradaki öğrenciler hani çok bir etkisinin olmadığını söylediler ama hani bilmiyorum biraz daha hani bu kadar derece yapmışım. Biraz da hani önem verilmesini isterim yani bir hani ODTÜ'deki gibi üst düzey sınıfta ders işlemek biraz da hoşuma gider diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi dershane mantığı gibi.
Aynen. Dershanede mesela siz böyle seviye sınıfı yapıldığında çok daha iyi bir ders işleniyor bence. Tabii ki şey arkadaşlık anlamında buna bir hani herhangi bir lafımız yok.
Evet.
Bizim dediğimiz şey dersin işlenişi. Bunu mesela hocalar da söylüyor. ODTÜ'deki hocalar da söylüyor. Özel üniversitelerde de böyle bir şey var ve bunu göz önünde bulundurun. Yani ücretlerden veya mesela Koç şu anda yarı ücretli yani yarı burslu kontenjanını kapattı. Ve bence bu çok büyük bir yanlış. Çünkü artık aradaki makas iyice açılıyor. Zaten ücretler çok pahalı ve geriden böyle öğrencilerin gelmesi bence ya moral bozucu bir şey. Çünkü yani benzer böyle derecelerin benzer sınıfta ders alması çok daha faydalı, efektif olacağını düşünüyorum.
Yani biraz da ben sosyal ortamın daha önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki yani koçun da kendine özel imkanları var ama hani ben sınıftakilerin birbirini ittirerek ileri gitmesinin o özel imkanları kapatacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Ya tabii ki kurduğunuz iletişim bile farklı oluyor. Yani ben bunu üniversitede gördüm. Herkes mesela benim dönemim 495'i falan kapatmıştı. Ya herkes ilk 500'den gelmiş. Okullarının geldikleri liselerin işte geldikleri ilçelerin, illerin neyse en iyileri. Ve hani böyle ortam çok güzel oluyor. Herkes bilgi dolu konuşuyor falan yani. <laughs> Güzel oluyor. Arkadaşlık anlamında da güzel şeyler ediniyorsunuz. Bilgisayar anlamda da böyle. Bence yani benzer bir ortamda bulunmak böyle kendine benzer insanlarla bulunmak çok daha iyi oluyor.
Şimdi hep böyle mühendislik üzerinden üniversiteleri karşılaştırdık ama biraz daha neden tıp değil, neden Cerrahpaşa'ma gelmedi, bu çocuğu neden buraya getiremedim, bunlardan bahsedelim arkadaşlar.
<laughs>
Evet Ahmet Selim, Cerrahpaşa'nın neyini beğenmedin? Ne yaptık biz sana?
Ya ben aslında Cerrahpaşa'nın hem tanıtımı olsun hem şey bu okul olarak çok beğendim yani bir <laughs> yani bir tıpı tercih edecek olsam bu kampüs sıkıntısı olmasa direkt Cerrahpaşa yazabilirim.
Aferin, şuradan şey silah doğrultuyorum. <laughs> Kampüs sıkıntımız. Arkadaşlar kampüsümüz yok. Bunu açık açık söyleyeyim. Yani bizim bir kampüsümüz yok. Bunu bilerek gelmemiz gerekiyor buraya. Ya hastanemiz var, okulumuz var ama bir kampüs no yani. <laughs> O yüzden ya bunları bilmeniz gerekiyor. Ben hatta öğrencilere de bunu söylüyorum. Yani bizim böyle bir sorunumuz var. Yani bunu göz önünde alıp gelmeniz gerekiyor. Tamam, derslerimiz hala aynı şekilde işleniyor. İşte pratikler falan. Bunlarda bir sorun yok ama o kampüs havasını istiyorsanız tabii ki bu bir eksik olarak kalıyor bizde.
Niye tıp değil diyecek olursak biraz lisedeki mantıktan bir tık var gibi. Hani diyelim bazı hani bu TUS'ta bölüm seçtiğimiz zaman bazı bölümlerde hani önceki sınıflarda işlediğimiz dersleri kullanmadığımız olabiliyormuş. Hani bu biraz beni rahatsız etti açıkçası. Hani biraz
Ya aslında evet ama şöyle bir şey var, bunun bir mantığı var çünkü ya o şeyden nasıl desem ileride karşına çıktığında onu hatırlaman falan çok daha kolay olacak ama şu var yani 6 yıl boyunca arkadaşlar aynı şeyleri görüyoruz. Yani bir göz doktoru da olsun, bir dahiliyeci olsun veya işte kadın doğumcu. Bunların hepsi arkadaşlar 6 yıl boyunca aynı şeyleri görüyor. Özellikle mesela bize soruyorlar işte bölüm seçtin mi, ne olacağım falan filan diye. Yani ne olacağımızı biz 6. sınıfın sonunda aslında tam olarak karar vermiş oluyoruz. Tabii ki önceden de karar verilebiliyor, stajlarda özellikle karar verilebiliyor ama hani 6 yıl boyunca lisedeki gibi 4 yıl boyunca aynı şeyi okuyup sonra üniversite seçiyorsunuz ya. Bizde de 6 yıl boyunca aynı şeyi okuyup sonra bölüm seçiyoruz. Aslında bu biraz bilgisayarda var ama bilgisayarda seçmeli ders mantığı çok fazla. Yani bunu ben mühendislik demek istedim aynen.
ya, mühendislikte aslında biraz daha diyelim elektrik elektronikte diyelim ki daha fazla hani diyelim genel olarak hani ikinci, üçüncü sınıfta sanırsam seçmelilere başlıyorlar.
Hı hı.
Üçüncü sınıfta da diyelim sen ne de ilerlemek istediğini seçiyorsun. Dördüncü sınıfta da bunun diyelim büyük yani kısmını işliyorsun gibi bir şey.
Hı hı.
Ve oradan sonra da yüksek lisansta hani kendine üst düzey bir şey yapmış oluyorsun.
Yani bölüm seçme biraz daha erken oluyor orada sanki.
Evet yani biraz daha hani genel dersleri herkes işliyor ve o kullanılıyor diye biliyorum.
Hı hı.
Hani ondan kaynaklı hani mühendislik biraz daha böyle nasıl desem işlevsel mi diyeyim.
Kolayıma geldi falan desene.
<laughs> Mühendisliğin daha fazla hani işlenen derslerin kullanıldığını düşünüyorum. Ondan kaynaklı daha cazip geldi. Hani tıpın da diyelim ki böyle
Sen tıptaki aslında her şeyi bilmen gerekiyor da yani her şey kullanman gerekmeyebiliyor gibi. Yani duruma göre değişiyor bu.
yani
Aslında kullanabilirsin. Mesela acilde çalışacaksan her şeyi bilmen gerekiyor abi yani. O şey ama ya bölüme göre değişebiliyor ama şey yapıyorlar zaten. Biz mesela uzmanlıkta falan gördüğümüz şeyler de çok daha spesifik oluyor. Yani diğer şeylerin üzerine eklenerek görülen şeyler. Yani o yüzden onları görmen gerekiyor aslında.
ya bilemiyorum ya ben ya tıpın biraz bir tık hamallık olduğunu düşünüyorum. <laughs> Ve ben 4 sene boyunca yani 4 sene demeyeyim 3 sene ya 2,5 sene yaklaşık sınav yükü çekmiş biri olarak hani hamallık yapmak çok istemiyorum.
Tamam Ahmet sen yapma.
Ya
Ya ama tıp gerçekten arkadaşlar zor. Bence zor yanı çalışmak değil. Yani çalışıyorsun her türlü. Yani fakülteden öyle ya da böyle mezun olacaksın. Bence mezun olmaktan ziyade asıl sonrası. Tıp fakültesi sizin hayatınıza girdiğinde bütün hayatınızı kaplıyor. Ya mesela mühendislik okuduktan sonra bir sürü iş yapabilirsin. Ya da böyle nasıl desem farklı şeylere yönelebilirsin falan filan ama ya tıp okumaya başladığın zaman sen artık ömrünün kalan kısmında doktorsun gibi bir şey böyle. Her şekliyle doktorsun. Mesela hocalarımız da diyor. Ya ben ameliyathaneden eve geldiğimde veya hasta bakmadan işte eve geldiğimde falan hala doktor oluyorsun yani. Eve geldiğinde artık o baba rolü falan değil. Doktor artı baba ya da doktor artı anne şeklinde o devam ediyor. Yani tıp sizin bütün hayatınıza entegre olmuş oluyor. Ve bu biraz açıkçası zor ve yükü kaldırılabilecek bir yük mü? Ya kişiden kişiye değişir işte böyle kimi kaldırmak isteyebilir, kimi istemeyebilir. Ve tıptaki bence en büyük zorluk şu. Biz insan hayatının üzerine direkt bir şekilde etkiliyiz. Mesela mühendisler de sizin bulduğunuz şeyler, nasıl desem icat ettiğiniz şeyler de diyeyim. Onlar da tabii ki insan hayatına etkili ama indirect bir şekilde. Hani böyle direkt olarak değil. Biz direkt insanlarla muhatap olup insanların hayatı üzerinde böyle bir uygulama yaptığımız için bence çok daha zor diyebilirim.
yani
Yoksa çalışmasıdır olsun, sınavlar olsun. Tabii ki herkesin dediğim gibi kendine göre bir zorluk alanı var. Ama böyle mantık açısından desem böyle uygulama şekli de bizimki biraz daha zor kalıyor.
olabilir. Bir de şey diyebilirim hani bu genelde tıpçılara gittiğimiz zaman diyorlardı ki hani tıp okumak istemiyorsanız ya da yani tıpa bir ilginiz yoksa hani bence çok okumayın, hani bir ilgisi olanlar.
Hı hı.
Hani benim de hani ikisine de ilgim olmadığı için direkt tıpı elemek durumunda kaldım. <laughs>
Mühendisliğe ilgim olmasa da yazarım falan.
Yani şimdi hiç öyle bir şey demezler mühendislikte. Ben de dedim demek ki mühendislik biraz daha hani entegre edilebilir hayata, yani daha rahat.
Daha rahat mı? Evet, evet.
Hani diğerinde biraz daha istemek lazım.
Ya evet, şimdi bence de ben bunu savunuyorum yani. İstemeyen insanlar tıp okumasın arkadaşlar. Çünkü yani doktorluk mesleği böyle istemeden yapılacak bir meslek değil. Zaten görüyorsunuz ki ülkemizde şu an yani doktorlarla böyle genel halk arasında mı desem bir sorun var. Bu işte doktorlara şiddet, sağlıkla şiddet olayları falan genel olarak. Bir sorun var yani. Bu tabii ki karşı taraftan da hasta açısından da kaynaklanıyor olabilir. Bazen doktorlar açısından da kaynaklanıyor. Hani doktorlar direkt ay bütün halk suçlu sadece bize kötü davranıyor değil. Bu iletişimsizlik bazen iki taraflı oluyor. Yani değişebiliyor duruma göre. Ve bu iletişimsizliği en azından bir taraf açısından bence en aza indirilebilmesi için bu mesleğin isteyerek yapılması gerekiyor. Sen bir hastaya böyle geldiğinde asık yüzle bakarsan, ondan sonra ters ters cevaplar verirsen, azarlarsan tabii ki yani hasta da tepkisel yaklaşıyor. Ve eğer istekli bir şekilde yaparsan, yani nasıl desem mesleğinden mutlu bir insan bunu bu şekilde yapmaz. Daha böyle empati içerisinde hastayla böyle daha güzel samimi bir ilişki kurarak bu mesleği yapar. Ve bu da aslında sizin mesleği isteyerek okumanıza da bağlı. Yani hem isteyerek okumanıza hem isteyerek yapmanıza Ya tıp aslında isteyerek okunması gereken bir yer. Zorla gerçekten kesinlikle yazmayın. İşte yok garanti meslek, yok şöyle. Garanti meslek diye bakmayın arkadaşlar. Mühendislikle de kendinizi geliştirirseniz çok rahat garanti bir şekilde iş bulabilirsiniz aslında. Bu sizin kendinizi geliştirmenize biraz daha böyle azim çabaya bağlı. Tıpta mesela istemeyerek okursanız sonrasında çok daha zorlanacağınızı düşünüyorum.
Son olarak ekleyeceğim bir şey daha var ve bir Cerrahpaşa'daki tıpçı hocam söylemişti. Hani tıpçılar illaki hastaya bakmak zorunda değil. Hani bir araştırma görevlisi olabilirsiniz. Yani o zaman hani tıpçılar sadece biraz daha pratisyen doktor olarak da bakmayın. Yani ben o da diyelim olunabilecek bir alan yani.
Aslında ben biraz mesela öyle düşünüyorum yani direkt böyle klinisyen değil de. Gerçi biraz fakülteye başladığımdan beri klinik kısmına kayıyorum ama hani tıp okuduğunuz zaman tabii ki sadece hastayla muhatap olacaksınız diye bir şey yok. Hastayla muhatap olmayan, işte kan görmeyen mesela bölümler bile var. Bunları da tercih edebilirsin ama genel tıpın yapısından bahsettiğimizde hani hastayla muhatap oluyoruz şeklinde oluyor.
Yani
Evet arkadaşlar, videomuz genel olarak bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun sonunda da şunu eklemek istiyoruz. Ahmet Selim'le bundan sonra zoraki bir şekilde <laughs> ders videoları çekmeye başlayacağız tavsiye niteliğinde. Orada sorularınız nelerse mutlaka yorumlara yazın ki biz size çok daha efektif videolar çıkaralım. İşte kaynak önerileri olsun, ders ders tavsiyeler olsun. Merak ettiğiniz şeyler nedir? Ahmet Selim'i 125.liğe taşıyan şeyler nedir? Neleri merak ediyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Ben zaten birçok yoruma dönüş sağlıyorum. Bu şekilde sizlerden geri dönüş alarak da güzel bir video çıkaracağımızı düşünüyoruz. Hatta videolar diyelim. <laughs> İnşallah ben İstanbul'a gitmeden önce bunları tamamlamaya çalışacağız. Bunu da ekledikten sonra kapanışı yavaştan yapalım. Evet arkadaşlar, bizim tercihimiz ODTÜ Bilgisayar Mühendisliğinden oldu. Ahmet Selim'e de hayırlı olsun diyorum. <laughs> Evet, bu zorlu yolculuk senin için de başlamış oldu.
İnşallah.
<laughs> Son sözlerini alalım ve videoyu kapatalım.
<laughs> İlk kapanış konuşma olacak benim de. Herkes istediği bölüme, üniversiteye yerleşebilmişlerdir. Sorularınızı merakla bekliyoruz. Cevaplamaya çalışacağız birlikte. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.